Ben Ecem Koçak, Türkiye Dersi öğrencisiyim. İzmir'de yaşıyorum.
Ben İbrahim Çakmak, Aydın'dan katılıyorum.
Zeynep Zümra Özdemir, Konya'dan katılıyorum.
Ben Amine Köksal, Isparta'dan katılıyorum.
Merhaba, ben Zahra Habib Güneş ve ben Diyarbakır'da yaşıyorum.
Adım Mehmet Renk, 4. sınıf öğrencisiyim, Osmaniye'den katılıyorum.
Ben Türkiye Dersler'den Tenzile Betül Suna, Antalya'dan katılıyorum.
Ben Havanur Yurtalan, Ankara ilinden katılıyorum.
Ben Zeynep Çoban, Bitlis'in Tatvan ilçesinden katılıyorum.
Ben Irmak Erva Akın, Ankara'da yaşıyorum.
Ben Hurinaz Kaya, Denizli'den katılıyorum.
Çocuklar güler bugün, bayram bizimdir. Balonlar, şarkılar, sevgi içimizdedir. Atatürk'ten armağan ne güzel an, kutlu olsun hepimize 23 Nisan.
Çocuklar güler bugün, bayram bizimdir. Balonlar, şarkılar, sevgi içimizdir. Atatürk'ten armağan en güzel an. Kutlu olsun hepimize 23 Nisan.
Çocuklar güler bugün, bayram bizimdir. Balonlar, şarkılar, sevgi içimizdir. Atatürk'ten armağan en güzel an. Kutlu olsun hepimize 23 Nisan.
Çocuklar güler bugün, bayram bizimdir. Balonlar, şarkılar, sevgi içimizdir. Atatürk'ten armağan en güzel an, kutlu olsun hepimize 23 Nisan.
Çocuklar güler bugün, bayram bizimdir. Balonlar, şarkılar, sevgi içimizdir. Atatürk'ten armağan en güzel an, kutlu olsun hepimize 23 Nisan.
Çocuklar güler bugün, bayram bizimdir. Balonlar, şarkılar, sevgi içimizdir. Atatürk'ten armağan en güzel an, kutlu olsun hepimize 23 Nisan.
Çocuklar güler bugün, bayram bizimdir. Balonlar, şarkılar içimizdir. Atatürk'ten armağan en güzel an, kutlu olsun hepimize 23 Nisan.
Çocuklar güler bugün, bayram bizimdir. Balonlar, şarkılar, sevgi içimizdedir. Atatürk'ten armağan en güzel an, kutlu olsun herkese 23 Nisan.
Çocuklar güler bugün, bayram bizimdir. Şarkılar, balonlar, sevgi içimizdir. Atatürk'ten armağan en güzel an, kutlu olsun 23 Nisan.
Çocuklar güler bugün, bayram bizimdir. Balonlar, şarkılar, sevgi içimizdir. Atatürk'ten armağan en güzel an, kutlu olsun hepimize 23 Nisan.
Çocuklar güler. Bugün bayram bizimdir. Balonlar, şarkılar, sevgi içimizdir. Atatürk'ten armağan en güzel an, kutlu olsun hepimize 23 Nisan.